Gel kızım. Gel. Hadi eve gidiyoruz gel. Kızımın anaokulu. Hadi buradan gidelim eve. Hadi, hadi gel eve gidiyoruz. Çek cici beni kızım. Hadi gidelim gel. He? Ne? <laughs> Kalk ayağa. <laughs> Bak. Bak bak. Hadi gidiyoruz eve gidiyoruz gel. Aha kim gelmiş? Kim gelmiş? Kim geldi? Kalk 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 ayağa kalk. Kalk. Kalk kızım bak kim geldi. Bak kardeş geliyor bak kalk. Kalk kızım burası deniz değil kalk. İtin en iyi kalk.
Einräumen, ne?